Evet, merhabalar. Bugün sizlerle beraber Hull City kariyerimizin, daha doğrusu Galatasaray kariyerimizin 3. bölümündeydik. En son çok kötü yönettiğimiz için ben takımdan gitmek istedim. Ne olay bu, çok kötü yönetmiştik takım. Ben dedim ki takımdan gidelim bence. Takıma zararımız dokunuyordu. Terk ettik, Hull City'ye geldik. İngiltere 2. Lig ekiplerinden konuştum. Dediler ki gel, ihtiyacımız var. Ben dedim ki yok, gelemem. Ben İngiltere'ye gideceğim. İngiltere Lig One'dan Hull City'ye gelebildik. Çünkü kredim tek buna yetti. Onlar da iyi gidiyorlar yalnız ama garanti bir tane santra ismi. Transferler şart. Şampiyonşip'te bu takımı eğer çıkarsak bir alt yapamayız. Bayağı transfer yapacağız ama şimdilik bir iki tane serbest almaya çalışacağım. Smallwood attı 1-0. Güzel, 1-1 oldu. Kiralama yöntemine de gidebilirim. 2-1 geriye düştük. Oğlum benim yönetim takımlar ne oluyor? Hiçbir şey yapmıyor. 2-2 3-2 oldu. Kırmızı kart dediler. Kaybettik. Bu arada nasıl diyeyim? Avusturya Macaristan hızlandırılmış. Avusturya reformlamayı attım. Demin de hemen Amerika'nın Eyaletler Savaşı'nın ilk bölümünü çektik. New York'la. O da yüklen. Onu da izlerseniz sevinirim. Kraliçe ve savunma. 2,5 milyonumuz var. Çok genç adamımız var. Ama transfer şart. Bir Birmingham'dan Guzman diye bir herif almışlar. Bir de Adams diye birini almışlar. Huddersfield'da salaklar ya. 4,5 milyon adam satmışlar. Takımda tutsana. Neyse. Bonservis elinde olan oyunculardan bir tane stoper bulmamız lazım. Hadi bakalım. Yani çok da yaşlı olmasını istemiyorum. Ama bilmiyorum da. 24 yaşında Bernal. Oscar Bernal bence mantıklı olabilir de şey isteyecek değil mi? Evet ya, 5 sene gelsin. 5.1 vereceğim. Bir tane santrafor da lazım bize.
Ve bir tane de kanat lazım. Bu Avdijaj çok iyi oynuyor. Donis Avdijaj da bize gelmez. 21.000 versek. Aa, o da gelebilir, güzel. Bir tane de kanat lazım o kadar. Dur kanatlar neydi ya? Ben bu oyunu çözemedim hala. 3 senedir oynuyorum hala kanatların ne olduğunu unuttum. O, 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 S tamam. O, bu da iyiymiş yalnız. Yani bu ne? Docherty 24 yaşında. O, O, S lazım tamam. O, O, S. Hemen bakıyoruz. Bir de bonservis elde diyelim. O Miroslav Stoch var. Samir Nasri var. Ama hangisini ileride satabiliriz? Miroslav Stoch ile ileride satabiliriz yani bir sene sonra falan. Herif bizi iplemedi ki. Jack Wilshere oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. O, S, o da oynuyor. Bir de O, S lazım. Dodo mu? Gomez mi? Dodo ya. 12.800 verdik ama neyse. Biz niye yokuz Lig Kupası'nda? Lig Kupası'nda. Evet, transferlerimiz bitti herhalde. Bitir diyoruz. Evet, biz yokuz Lig Kupası'nda. Herhalde takım elenmiş baştan, bilmiyorum. Evet, transferlerimiz geldi. Hemen kadroya gelelim. Avicii hemen 24 yaşında, yani ileride bunu satabiliriz de. James Scott kiralık gidebilirsin. Barry McInally kiralık gidebilirsin. Sheaf sen de kiralık gidebilirsin. Bunları kiralık gönderelim. Bir iki sene kiralansınlar. Ondan takımdan satsa göndeririz. 56'lık stoper bizim nerede 46'lık elemanı? 45'lik var, onu yap. O kiralığa gitsin. Bir de şu 18 yaşındaki kalecimiz kiralığa gitsin. Hemen taktiklere geliyoruz. Forvetimize Avicii koyduk. Stoperimize de Bernal'ı koyduk. Kanadımız nerede? Magenis'i buraya. Samuel kale, bizim kanadımız nerede? Stoperle santraforu koyduk.
Daha gelmedi mi ki acaba? Kesin reddetmiştir bu arada. Transfer iptal oldu. Edecek paramız yokmuş herif, onun için getirememişiz. Okey. Hemen ikinci maçımıza çıkalım. Daha güçlenmiş bir takımımız var artık. Kim sakat? Bernal ve Avicii verdik. Evet hadi bakalım çocuklar. Haydi bakalım. Alacağız Shaftesbury'yi. 1-0 oldu. Öne geçtiler. 1-1 oldu. Abi, ben buna Avdi diyeceğim. Evet bekliyoruz hadi. Hadi Usti, hadi Usti, hadi Usti. İkile. 1-1 hadi be, beraberlik. Beraberliğe yetineceğiz o zaman. Antrenman da yaptırıyorsun. Deniz Avcı'nın Avdi'nin yükselmesi çok önemli. Elimize para çevirebileceğimiz 2-3 kişiden biri çünkü. Bir kanadımız var, bir tane işte bu var, bir de 2-3 tane genç isim var o kadar. Of, Atalanta beşledi. Beşiktaş aldı ama güzel. Burada daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutursanız çok sevinirim. Çünkü videolarımızda like bir tek işte çok az kişi atıyor. Bir de ben atıyorum her çok burada olduğu gibi. Videolar elimden gelince burada kısa tutmaya çalışıyorum. Amacım sıkmamak, onun için videoları 2-2,5 katında hızlandırıyorum. Azar Age of Civilizations şeylerinde. Burada kiralık gidebiliriz daha çünkü transfer dönemi bitmemiş. Hani Age of Civilizations videolarında hızlandırıyorum. 2,5'la hızlandırıyorum. Ama teklif reddetmedim ki ben. Neyse. Yani onun için eğer like atarsanız, arkadaşınızı önerirseniz benim için çok önemli. Yani çok sizin için belki hiçbir şey ama zaten bu A takıma geldi. Bu da A takımda tamam. Sakatlık. Bretton Wood attı takımdan. Güzel. Bunları gönderelim ya. Bunlar çocuklar oynasın. Daha sonra satarız belki. Bolton Wanderers'tan Max Chief için. Peki kanat kiralayabilir miyiz acaba? Bizim kanadımız 50'likti değil mi? Bir yedek olarak bir kanat falan kiralayamaz mıyız? Kerem Aktürkoğlu falan.
Aslında satın da alabiliriz de paramız yetmez ki. Yani 450 bine kabul ederlerse bırakırım. Alırım daha doğrusu. Rakibimiz Blackpool. Yedek olarak işimize yarar. Kerem bayağı işimize yarar. Kerem daha genç. Bizim Guzman oynayabiliyor musun? Oynayabiliyorsun. Guzman oynasın. Çünkü başka stoperimiz de yok elimizde. Haydi bakalım. En azından bir galibiyet alalım ya. Haydi kaplanlar, haydi kaplanlar. Blackpool kimmiş ya? Alırız hadi. 1-0, 2-0. Yok, puan alamıyoruz. Ciddi bir sıkıntı var oyunda. Puan da alamıyoruz. 2-1 oldu. Yine kaybettik. Neyse o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Kaç dakika